Evet arkadaşlar, şampiyon iki testiyle devam ediyoruz. Birinci sorumuza bakalım. İki tane denklem vermiş. Bu iki denklemin diğer kökleri eşit olduğuna göre m kaçtır demiş. Birer köklerini biliyoruz. Eşit olan kökümüz ne olsun? K olsun burada. K harfi kullanılmamış. Şimdi birinci denklemin kökler toplamı iki artı K olacak. Bizden m istediği için kökler toplamı işimizi görür. Bu da eksi b bölü a'dan sekiz m'e eşit. Aynı şekilde diğer denklemin kökleri de eksi iki ve k olduğu için bunların toplamı da eksi iki artı k olacak. Bu da kökler toplamından eksi b bölü a yani eksi m olacak. Bizden m istendiği için aşağıdaki denklemi eksiyle çarpıp taraf tarafa toplayalım. Bu durumda şöyle şunu da yazalım. Şurası artı eksi artı olduğu için dokuz m eşittir dört olacak. Buradan k'lar gider. Yani m eşittir dört bölü dokuz olarak bulunur. Cevabımız B seçeneği olur diyoruz. İkinci sorumuza bakalım. Bağıntısı olan ikinci derecede denklem aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi köklerimizi vermiş bize. Şu ifadeye dikkat edersek dört parantezinde x bir artı x iki, şurası da altı parantezinde x bir artı x iki. O halde ben x bir artı x ikiye t diyeyim. X bir çarpı x ikiye de ç deyip işlem yapalım. Birincisi için dört Ç, pardon dört t artı ç eşittir eksi on altı olacak. İkincisinde ise altı t eksi iki ç eşittir yetmiş dört oldu. Biz yukarıdakini iki ile çarpıp taraf tarafa toplarsak sekiz on dört t eşittir. Şunlar gidiyor. Eksi otuz iki yetmiş dörtten çıkarırsak da kırk iki olur. Yani t buradan üç gelecek. T yerine üç yazarsak altı çarpı üç eksi iki ç eşittir yetmiş dörttü. Buradan on sekiz eksi iki ç eşittir yetmiş dört dersek karşıya gönderdiğimizde iki ç eşittir eksi elli altı olacak. Yani ç eşittir eksi yirmi sekiz. Kökler çarpımında bulduk. Denklemi yazalım. X kare eksi toplam x artı çarpımdı. O halde x kare eksi üç x eksi yirmi sekiz eşittir sıfır olarak buluruz. Cevabımız D seçeneği olur diyoruz. Üçüncü sorumuza bakalım. Ax kare eksi iki x artı dört denklemi için ifadelerden kaç tanesi doğrudur? A sıfır ise denklemin tek gerçek kökü vardır. A'yı sıfır alırsak eksi iki x artı dört eşittir sıfır şeklinde olacağından x eşittir iki olur. Bir tane gerçek kökümüz vardır. Yani birincisi doğru.
A bir bölü dört ise denklemin çakışık iki kökü vardır. Şimdi bunun için deltasını hesaplayalım. Deltası b kare eksi dört a c'den dört eksi dört çarpı dört çarpı a olacak. Ve biz a'yı bir bölü dört alırsak, şöyle a eşittir bir bölü dört ise ne olur? dört eksi dört çarpı dört çarpı bir bölü dörtten sıfır. Delta sıfır olduğu için de çakışık iki kökü vardır. Doğru. A bir bölü dörtten küçük ise denklemin gerçek kökü yoktur. Şimdi burada yine delta'dan yola çıkalım. Deltamız ne? dört eksi on altı a olacak. Gerçek kökü yoksa küçük sıfır olması lazım delta'nın. Buradan da dört küçük on altı a bir bölü dört küçük a olur. A'nın bir bölü dörtten büyük olması lazım ama burada küçük demiş. Yanlış. Bu yanlışsa a bir bölü dörtten büyükken de iki gerçek kökü vardır. Bu da yanlış olacaktır. Yani sadece iki tanesi doğru. bir ve iki bu da. Cevabımız C seçeneği geldi. Dördüncü sorumuza bakalım. Şekilde iç içe iki tane kareden oluşan bir resim çerçevesinin boyutları verilmiş. Çerçevenin alanı otuz üç santimetre kare olduğuna göre x kaçtır? Şimdi çerçevenin alanı için büyük alandan, yani iki x eksi birin karesinden neyi çıkarmam lazım? İçerideki resmin alanını. Bu da x kare çıkardığımızda ne olacak? otuz üç gelecekmiş. Burada iki kare farkı da uygulayabiliriz. Direkt açabiliriz. Açalım biz. dört x kare eksi dört x artı bir eksi x kare eşittir otuz üç olacak. Hepsini bir tarafa toplayalım. üç x kare eksi dört x eksi otuz iki eşittir sıfır şeklinde geldi. Bunu çarpanlarına ayıracak olursak üç x'e x desek sekize dört dediğimizde on iki, çapraz çarptığımızda sekiz olur. O halde şurayı da eksi dört dersek kurtarır. Yani üç x artı sekiz çarpı x eksi dört eşittir sıfır olur. Buradan da x eşittir eksi sekiz bölü üç veya x eşittir dört gelir. Uzunluk negatif olamayacağı için şurası gitti. X'in dört olması gerekir diyoruz. Cevabımız C seçeneği geldi. Beşinci sorumuza bakalım. Denklemin kökleri x bir ve x iki olduğuna göre kökleri x birin karesi ve x ikinin karesi olan ikinci derece denklem. Şimdi biz bunun için toplam ve çarpıma gitmemiz lazım. Toplama bakalım. Ne olur? x birin karesi artı x ikinin karesi. Bu da x bir artı x ikinin karesi eksi iki tane x bir çarpı x iki olarak yazılabiliyor. Kökler toplamı ve kökler çarpımını biliyoruz denklemden. Eksi b bölü a'dan kökler toplamı eksi yedi, çarpımı ise eksi iki olacak. Buradan kırk dokuz artı dörtten elli üç olur kökler toplamı.
Çarpımı ise ne olacak? X birin karesi çarpı x ikinin karesi, yani x bir çarpı x ikinin çarpımının karesi şeklinde yazılabilir. Çarpım için eksi iki demiştik. Yani karesi de dört olacak. O halde denklemimiz x kare eksi elli üç x artı dört eşittir sıfır olur. Cevabımız A seçeneği olacaktır. Altıncı sorumuza bakalım. Denklemin bir kökü diğer kökünden üç fazla olduğuna göre k'nın pozitif değeri kaçtır? Şimdi köklerimizden bir tanesi x bir, diğeri x bir artı üç olacak. Kökler toplamı iki x bir artı üç olurken kökler çarpımı x bir çarpı x bir artı üç olur. Bu da yirmi sekize eşit. O halde x birin karesi artı üç x bir eksi yirmi sekiz eşittir sıfır olur. yediye dört olarak ayırsak, eksiye artı dersek, şurada x bir çarpı x bir dersek işlemimiz düzenlenir. x bir eşittir dört veya x bir eşittir eksi yedi olacak. Yani köklerimiz şöyle x bir x iki olsun. Şimdi ne olacak? dörde yedi veya eksi yediye eksi dört olacaktır. Şimdi bunları biliyoruz. Buna göre k'nın pozitif değeri. K değerimiz kökler toplamı. Kökler toplamı burada on bir, burada ise eksi on bir gelir. Kökler toplamı denklemden yazılacak olursa da k'ya eşit. Yani k on bir olacaktır. Cevabımız C seçeneği olur altıncı soruda. yedinci sorumuza bakalım. Köklerinden biri eksi kök iki eksi dört olan rasyonel katsayılı ikinci dereceden bir bilinmeyen denklem aşağıdakilerden hangisidir? Rasyonel katsayılı olduğu için köklerimizden bir tanesi eksi dört eksi kök iki ise diğeri de eksi dört artı kök iki olacaktır. O halde toplam ve çarpıma gidecek olursak toplamımız eksi sekiz olur. Çarpımda eşnek olduğu için çarpımlarından iki kare farkı gelir. Yani on altı eksi ikiden on dört olacak. Denklemimiz x kare artı sekiz x artı on dört eşittir sıfır şeklinde olacaktır. yedinci sorunun cevabı da böylece E seçeneği geldi. sekize bakalım. Denklemin kökler toplamı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi bunu bulabilmek için önce bir ifadeyi düzenleyelim. Şöyle içler dışlar çarpımı yaptığımızda a çarpı nx eksi b çarpı nx eşittir m çarpı a eksi b çarpı x kare eksi m çarpı b kare artı a kare çarpı m olacak. Bunda hepsini bir tarafa toplayalım. M parantezinde a eksi b çarpı x kare eksi x parantezine alalım. Şu tarafı hatta eksi x çarpı n parantezine alalım karşıya gönderirken.
A eksi B gelir. Eksi m çarpı b kare artı a kare çarpı m eşittir sıfır oldu. Köklerin toplamını istemişti bizden. Bu da eksi b bölü a'dan. Şurası b, şurası a olacağı için n çarpı a eksi b bölü m çarpı a eksi b gelir. Buradan da a eksi b'ler gider. N bölü m olarak kökler toplamını bulabiliriz. Cevabımız da B seçeneği olur sekizinci soruda. Dokuzuncu sorumuza bakalım. Denklemin kökleri bir dik üçgenin dik kenar uzunlukları olduğuna göre dik üçgenin hipotenüsünün uzunluğu kaç birimdir? Şöyle bir dik üçgenimiz var. Köklerimiz x bir ve x iki olsun. Bunlar dik kenarlar. O halde hipotenüste ne olacak? x birin karesi artı x ikinin karesinin karekökü. Biz bu ifadeyi arıyoruz. x birin karesi artı x ikinin karesinin karekökünü. Şöyle kök diyelim. Şu açılımı biz x bir artı x ikinin karesi eksi iki çarpı x bir çarpı x iki olarak yazabiliriz. Kökler toplamı denklemden eksi b bölü a yani iki kök üç olacak. Kökler çarpımında c bölü a eksi dört olacak. O halde kökün içerisinde olacak? iki kök üçün karesi on iki artı şuradan da eksi iki çarpı eksi dörtten sekiz gelir. Bu da kök yirmi olur. Yani iki kök beşe eşittir. Cevabımız E seçeneği olacaktır dokuzuncu soruda. onuncu sorumuza geçiyoruz. Denklemin kökleri x bir ve x iki olduğuna göre ifadenin pozitif değeri kaçtır demiş. Şimdi buradaki ifadeyi kök x bir çarpı x iki parantezine alırsak şöyle yazıyoruz. X iki eşittir kök x birin pardon kök x ikinin karesi şeklinde düşünüp ona göre bir çarpanını aldık. Yani burası da kök x bir çarpı pardon artı kök x iki olacak. Bizden istediği ifade bu. Kökler çarpımı denklemden c bölü a yani on altı. O halde burası dört çarpı kök x bir artı kök x iki haline geldi. Bunun değerine k diyelim. Ve her iki tarafın karesini alırsak on altı çarpı x bir artı x iki artı iki çarpı kök x bir çarpı x iki eşittir k'nın karesi olacak. Kökler toplamı ve kökler çarpımını biliyoruz. Kökler toplamı c eksi b bölü a'dan dokuz. Kökler çarpımı da c bölü a'dan on altı idi. Yani on altı çarpı şurası dokuz, iki çarpı dört olur dışarı çıktığında sekiz daha on yedi.
Bu K'nın karesine eşit. O halde K da kök on altı çarpı on yedi olur. Bunu çarpmamıza gerek yok. Direkt dört kök on yedi olacaktır. Yani E seçeneği gelecektir. Pozitif değer dediği için negatife hiç bakmadık. on birinci sorumuza bakalım. Katsayıları kümesinin elemanlarından ve bir kökü eksi iki bölü üç olan ikinci dereceden polinomların sayısı kaçtır? Şimdi Px için şunu söyleyebiliriz. Eksi iki bölü üç bir kökse üç x artı iki bir çarpan olmak zorunda. Çarpı diğer çarpanı da ax artı b olsun. O halde Px'i düzenleyecek olursak Px üç ax kare artı iki ax artı üç bx artı iki b olacak. Bunu da tekrar düzenlersek üç ax kare artı x çarpı iki a artı üç b artı iki b olur. Şimdi a'yı sıfır alamıyoruz çünkü ikinci derece olmaz. A'yı bir alırsak denklemimiz üç x kare artı x çarpı iki artı üç b artı iki b olacak. O halde buradaki şöyle e, katsayılara bakacak olursak b'nin alabileceği değerler sıfır olabilir, bir olabilir, iki olabilir. üç aldığımızda x'in katsayısı dokuzu geçer. O halde buradan üç tane geldi. A'yı eğer iki alırsam altı x kare artı x çarpı dört artı üç b artı iki b olacak. Burada da b değerlerim sıfır olabilir, bir olabilir. iki aldığımda x'in katsayısı onu geçiyor. Son olarak a'yı üç alalım. Çünkü üçten sonra zaten bu sefer x karenin katsayısı dokuzu geçecek. Ne olur? dokuz x kare artı x çarpı altı artı üç b artı iki b olacak. Buradan da b'yi sıfır ve bir olarak alabiliriz. Şimdi buradan üç tane yazabildik. Buradan iki tane yazabildik. B'leri değiştirdiğimizde denklemler değişeceği için buradan yine iki tane yazabildik. Yani toplamda yedi tane farklı denklem yazabiliriz. Cevabımız B seçeneği olur diyoruz. on ikinci sorumuza geçelim. Denklemin kökleri x bir ve x iki. A ve B verilmiş. A artı B toplamı kaçtır? Eğer biz A artı B'yi yazacak olursak topladığımızda x bir artı x iki artı x iki bölü x bir artı x bir bölü x iki gelir. Şurayı düzenlemeye gerek yok. Şurada payda eşitlersek x iki ile x bir ile genişletelim. Ne olur? x bir artı x iki artı x birin karesi artı x ikinin karesi bölü x bir çarpı x iki olacak. Şu yukarıdaki ifadeyi X bir artı x ikinin karesi eksi iki tane x bir çarpı x iki olarak yazarsak kökler toplamını bildiğimiz için oradan yola çıkabiliriz. Kökler çarpımını da biliyoruz. Şimdi x bir artı x iki denklemden nedir? Eksi b bölü a'dan üç. X bir çarpı x iki ise c bölü a'dan eksi bir. Bunları getirip a artı b'de yerine yazarsak şöyle yazalım. Kökler toplamı üç artı üçün karesi eksi iki çarpı eksi bir bölü eksi bir olacak. Yukarısı dokuz artı ikiden on bir. üç artı eksi on bir oldu. Bu da eksi sekize eşittir. Yani A seçeneği gelecektir on ikinci soruda. on üçüncü sorumuza bakalım. A ikiden büyük olmak üzere denklemin birbirinden farklı kökleri x bir ve x ikidir. Eşitsizliklerden kaç tanesi doğrudur demiş. Birincisinde delta. Delta yazacak olursak b kare eksi dört a c'den eksi pardon dört a eksi ikinin karesi eksi dört çarpı bir çarpı üç a kare eksi altı a. Şimdi burayı bir düzenleyelim. on altı a kare eksi on altı a artı dört eksi on iki a kare artı yirmi dört a olacak. Bunu da düzenlersek tekrardan dört a kare artı sekiz a artı dört gelir. A ikiden büyük olduğu için delta sıfırdan büyük olacaktır. Doğru. Kökler çarpımı eksi b bölü a'dan, pardon c bölü a'dan üç a kare eksi altı a olur. Burada neyi biliyoruz biz? A'nın ikiden büyük olduğunu biliyoruz. Ve buna sıfırdan büyük demiş. O halde üç a parantezinde a eksi iki olarak yazılabilir. Büyük sıfır dersek köklerimiz sıfıra iki olur. Tablo yapacak olursak artı eksi artı olduğundan ikiden büyük kısımlar sağlar. Yani ikincisi doğru olur. Aynı şekilde kökler toplamı eksi b bölü a'dan eksi dört a artı iki olacak. Bu sıfırdan küçük demiş. O halde iki küçük dört a'dan bir bölü iki küçük a'dan a ikiden büyük olduğu için sağlar. A çarpı x bir küçük sıfır demiş. Burada a sıfırdan büyük, x bir sıfırdan küçük olduğu için bu da yine doğru olacaktır. Yani hepsi doğru, cevap E seçeneği olur diyoruz. on dördüncü sorumuza bakalım. Denklemin kökleri x bir ve x ikidir. x birin karesi artı x bir çarpı x iki eksi otuz iki eşittir sıfır olduğuna göre m kaçtır demiş. Şimdi kökler çarpımını ve kökler toplamını biliyoruz biz.
Bize verilen şu ifadede x bir parantezine alırsak x bir artı x iki çarpı x bir olur, eşittir otuz iki diyebiliriz. Kökler toplamı eksi b bölü a'dan on altı, yani köklerden bir tanesi iki geldi. Çarp toplamın on altı olması için diğerinde on dört olacak. Bunu da rahatlıkla görebiliriz. Köklerimiz iki ve on dört. Kökler çarpımı x bir çarpı x iki c bölü a'dan m eksi iki. Çarpımda yirmi sekize eşit. Bu da m eksi iki olduğuna göre m eşittir otuz olmalı. Yani cevap D seçeneği olacaktır. on beşinci sorumuza bakalım. Denklemin kökleri x bir ve x ikidir. Buna göre ifadenin eşitliği kaçtır demiş. Şimdi bu ifadeyi bir açalım. Açtığımızda x bir artı x iki artı üç çarpı küp kök x birin karesi çarpı küp kök x iki artı üç çarpı küp kök x bir çarpı küp kök x ikinin karesi artı ikinci parantezi açarsak üç küp kök x bir artı üç küp kök x iki olacak. Burayı bir düzenleyelim. x bir artı x iki artı üç çarpı küp kök x bir çarpı şurayı parantez içinde x bir çarpı x iki küp kök içinde yazabiliriz. Artı üç küp kök x iki parantezine alırsak burayı da küp kök x bir çarpı x iki olarak yine yazabiliriz. Artı, pardon, şuradaki ifadeyi de alacaktım. Ben onu kaçırdım. Artı bir dedim. Şunu almış oldum. Artı bir dedim. Şunu almış oldum. Burası da gitti. Şimdi kökler toplamı x bir artı x iki denklemden dolayı iki. x bir çarpı x iki ise eksi bir. Bunları getirip yerine bir yazalım bulduklarımızda. Şöyle şurası iki. Şurası eksi bir. Şurası eksi bir olacak. Eksi bir yazarsam şurası sıfırlandı. Bura gitti. Aynı şekilde eksi bir yazdığımda şurası sıfırlandı. Bura gitti. Ne kaldı elimde? Sadece iki. Şurası da yine sıfır oldu. Burası sıfırdı. iki artı sıfır artı sıfırdan da iki olarak cevabı bulabiliriz. Cevap B seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, on altıncı sorumuza bakalım. Testin son sorusu. Z sayısının reel ve sanal kısımlarının toplamı nedir demiş. bir artı i ve bir eksi i'nin kuvvetleri var. Ben şunu biliyorum. bir eksi i'nin karesi eksi iki i, bir artı i'nin karesi ise iki i'ye eşittir. O halde ben ifademi bir artı i çarpı bir artı i'nin karesinin kübü olarak yazdım. yedinci kuvveti bu şekilde ayırdım. Aşağısı bir eksi i'nin karesinin kübü olacak. Artı bir eksi i'nin karesinin karesi bir artı i'nin çarpı bir artı i'nin karesinin karesi şeklinde yazdık. Şimdi bunu düzenleyecek olursak bir artı i çarpı şurası iki idi, kübünü aldığımızda sekiz i küp olacak. Aşağısı eksi iki idi, kübünü aldığımızda eksi sekiz i küp olacak. Artı şurası eksi iki i karesini aldığımızda dört i kare. Şurası iki i karesini aldığımızda dört i kare çarpı bir artı i olur. Bunu da düzenlediğimizde şunlar gidecek. Eksi bir eksi i olur. Şunlar gitti. Artı bir bölü bir artı i. Biz bunu bir eksi i ile çarparsak eksi bir eksi i artı bir eksi i bölü iki olur. Payda eşitlediğimizde ise eksi bir eksi üç i bölü iki olacak. Bizden reel ve sanal kısımların toplamı istenmiş. Eksi bir bölü iki eksi üç bölü iki topladığımızda eksi dört bölü ikiden eksi iki olur. Cevabımız B seçeneği olur diyoruz. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.